Açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Koordinatörümüzün de, bölge koordinatörümüzün de ifade ettiği gibi 2204'lerin B'sine ev sahipliği yapıyoruz ve ilk kez bu ev sahipliğini bugün burada 8, 6, 7 ilden misafirlerimiz var. Bizler Batman olarak ev sahibiyiz.
Batmanlılar, Batmanlı öğrencilerimiz bilime çok meraklılar. Bilimsel araştırmaya çok teşneler. O yüzden bu etkinliklerde, TÜBİTAK'ın yapmış olduğu bütün etkinliklerde son derece şevkle, heyecanla katılıyorlar. Batman'da da bu bölge finalinin olması onlara bir moral, bir motivasyon oldu. Umuyorum bölgemizi temsil edecek olan tüm projelerimiz ülke yarışmasında da çok güzel sonuçlar alacaklar.
Bu yarışmaların temel amacı genç beyinleri düşünmeye, gözlem yapmaya, merak etmeye, merak ettiklerini araştırmaya teşvik ederek gelecekte karşılaşacakları problemlere çözümler üretebilen 21. yüzyıl becerilerine sahip bireylerin yetişmesini sağlamaktır. Bu yarışma Türkiye genelinde 12 bölgede Adana, Ankara, Bursa, Erzurum, Konya, İstanbul Asya, İstanbul Avrupa, İzmir, Kayseri, Malatya, Samsun ve Van olmak üzere yapılmaktadır. Van bölgemizde Ağrı, Batman, Bitlis, Hakkari, Muş, Siirt, Şırnak ve Van illerinden oluşan, 8 ilden oluşan bölgemiz vardır. Bu yarışmalarımızda 10 ana birim dalında 43 tematik alandan oluşan konu başlıklarına ait proje başvuruları, bölge koordinatörlüğü tarafından görevlendirilen jüriler tarafından, ki bu jürilerin ikisi bölgede görev yapan üniversite hocalarından, bir tanesi az önce saydığım 8 tane ilin dışında görev yapan üniversitelerdeki hocalarımızdan oluşmaktadır.
Kabak kebabı. Kabak kebabı.
Verim elde etmek için bu mağaraları daha da derinlere iniyorlar. Orada da oradaki gaz da artıyor haliyle ve oksijen de azalıyor.
Gerçekleştirecekler.
Tüm lojistik işleri sizde yani.
Tüm lojistik işleri, tüm planlama, düzenleme, organizasyon işleri bizde olacak.